Çocuklara annelik yapmak çok farklı bir şey. Babalık yapmak çok farklı bir şey. Şimdi tabii ki annenin yerini tutamayız ama çünkü anne çok farklı bir şey.
Doğru.
Yani ben ne kadar da babalar hani babaların hakkı ödenmez derler ya ama anneler çok farklı bir şey.
Evet abi.
Ben mesela hayatım boyunca hep annemi örnek almışımdır.
Öyle diyorlar.
Annem bana hep destek çıkmıştır. Ha babam çok iyi bir insan ama anne çok farklı bir şey.
Hı hı.
O yüzden Allah evet çok çok ayrı bir şey.
Annenin yeri ayrı, evet.
O yüzden Allah kimseyi ne annesiz ne babasız bıraksın.
Çok ayrı. Amin amin cümlemize inşallah Sinan abi.
Vallahi üzülüyoruz. Ben böyle şeylerin başıma geleceğini hiç tahmin etmiyordum. Zaten kimse tahmin etmiyor ki. Ama her şey oluyor abi.
Aynen öyle.
Her şey oluyor. Her şey oluyor.
Ya Sinan abi aynen ya.
Yarına yarın için sen yarın için plan yapmayacaksın abi. Planları hep Allah yapıyor. Sen yapmıyorsun yani, anladın mı?
Allah bilir kurban olduğum ha. Allah aynen öyle.
Allah yapıyor. Kimse bugün için plan yapmasın yani. Hakkımızda hayırlısı neyse o olsun.
Kesinlikle abi. Amin abi.
Aleykümselam Ramazan abi, sağ ol.
Sarı Melek, beğenilerin için teşekkür ederim. Ya biraz şimdi iyi. Ha, şimdi iyi ya.
Hakkımızda hayırlısı olsun abicim.
Hayırlısı be. Sinan abi programa çıkıyor mu bitti mi? Ben bu ara takip edemiyorum o programı.
Allah'a şükür çıkmıyorum abi.
<laughs>
Allah'a şükür çıkmıyorum. Allah da kimseyi çıkarmasın yani. Bazı arkadaşlar geliyor diyor ki burada işte programa çıktın bilmem ne oldun.
Çıkarmasın değil mi Sinan abi? Nasıl?
Ya arkadaş o programa keşke çıkmasaydık ya.
Ya bırak ya. He, aynen öyle.
Vallahi billahi.
O senin Sinan abi yanındaki abla yengen de değil mi? Yengen mi ablam mı yayında?
Yok benim ablam ablam. Ablam.
Başlar çok iyi bir insana benziyor Sinan abi.
Abi biz kötü değiliz ki. Onlar da kötü değil aslında. Bak benim ailem olsun, onun ailesi olsun kötü insan değil yani.
Değil yani ben kadıncağız vallahi bak.
Ben hepsine saygı duyuyorum. Hepsi çok değerli insanlar. Çok ben hepsini seviyorum yani.
Evet.
Kardeşleri olsun,
Yo zaten insan belli ediyor.
ailesi olsun çok iyi insanlar ama işte bazen hata yapabiliyoruz.
Evet.
Artık yapacak bir şey yok ya. Allah hakkımızda hayırlısını nasip etsin.
Boş ver ya aman. Aynen öyle keyfine bak Sinan abi. Aynı hayırlısı neyse olsun. Vallahi bak üzülme yani. Sensiz sabah olmuyor. Uyanıyorum.
Aysel Hanım hoş geldiniz.
Bak abim Meltem ablam, Meltem ablam ne demiş? Esra Erol'a çıkan demiş meşhur oluyor. Vallahi abla gel seni de meşhur yapalım Allah'ını seversen ya. Yani meşhur olmaktan ne oluyor ben onu anlamadım. Meşhur oldun mu ne oluyor abi? Bize para mı veriyorlar meşhur olunca? Veya üstün mü tutuyorlar?
Yok abi.
Ne oluyor yani?
Hiçbir şey olmuyor.
Ya abi adam ol, gerisi önemli değil, tamam mı? Yeter ki adam ol, insan ol, gerisi önemli değil.
Aynen öyle. Hasan hoş geldin. Aynen öyle Sinan abi.
Ya boş.